Merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte ne yapıyoruz? Bugün YouTube kapak değil, profil fotoğrafımızı, yani şunu abi videolarımıza gittik, tamam dur şuradan çıkalım. Şuyu nasıl değiştireceğiz? Şu Krallar Bahçesi. Şöyle kan tekrar. Evet, bunu nasıl değiştireceğiz? Size bunu göstereceğim. Zaten gösterdim ama yine göstereyim. Şimdi istediğiniz her şeyi ne arka planı istiyorsanız Google'dan indiriyorsunuz. Zaten Google'dan Google'dan nasıl indiriyorsunuz onu da göstereyim. Kardeş gelsene. Kasıyor abi ya. Telefonda kasıyor. Mesela Far Cry altıyı ben ana arka ekrana koyacağım. E, resimler. Mesela şunu dönün olduğu fotoğrafı alalım. Dur dur dur, hayır yanlış gittim. Fotoğrafını ettim. Hop. Üstüne bir basılı tutuyoruz. Resmi indir var. İndiriyorsunuz. Ama resmin e, boyutlarına şey uygun olması lazım. bin yirmi dört çarpı beş yüze beş yüz altmışa uygun olması lazım. Olmazsa zaten girmiyor yani. Yapın bir dakika. Bunları indireyim. Arka planlar. Şarjda dokuz kalmış. Şarjda dokuz kalmış. Neyse hemen hızlıca gösterdim. Buraya giriyorsunuz. Buraya şuradan giriyorsunuz. Hesaplar diyorsunuz. Kanal üzerinde diyorsunuz. Kanal ayarları. Buradan buraya fotoğraf koyabiliyorsunuz. Hatta bak fotoğraf, buraya başta fotoğraf koydum. Çok kötü durdu ya. Squid Game mi koysam diye düşünüyorum. Squid Game koyalım. Tamam, uf güzel oldu vallahi. Kadere bastınız ve artık Squid Game. Arka, arkayı nasıl değiştiriyorsunuz? Fotoğrafların arasından seç. Adını resmin boyutu desteklenmiyor. Siz desteklenen bir resim bulduğunuzda buraya gelip fotoğraf olmasını seç diyorsunuz ve buradan seçilebilecek fotoğraflardan seçiyorsunuz. Bunlar acaba oluyor mu? Yok, olmamış bunlar. Şimdi de şey göstereceğim. Kulaklarım çınladı bu arada. Şimdi ise nasıl videolarınızı kapak fotoğrafını e, şey yapmayı nasıl değiştirirsiniz? Ben bunun için YouTube Studio'yu kullanacağım. Şimdi indirdiğinizde videonuz kapak fotoğrafı için Google'dan indirdiğiniz yine aynısı gibi. YouTube Studio'ya geliyorsunuz. YouTube Studio'muza geliyoruz.
Açılıyor şu anda. Açılsın bakalım. Bu benim analizim. Görüntülenme elli dokuzmuş. Neyse. Neyse boşver bunları. Şimdi videonun kapak fotoğrafını değiştirmek istediğimiz video ben Squid Game teori ve kendi teorimi videosuna tıklıyorum. Şimdi buradaki bu, bu kalem işaretine kalem işaretine tıklıyoruz. Sonra buraya gelecek. Kaydet, kaydete basmıyorsunuz. Bir kalem işaretine daha tıklıyorsunuz. Şimdi burada e, sizin videonuz içerisindeki fotoğraflar var. Bunlardan videonuz içindeki fotoğraflardan da seçebilirsiniz. Ama ben başka bir resim kullanmak istiyorum. Değiştire basıyorsunuz buradan ve istediğiniz resim kullanıyorsunuz. Ben zaten değiştirmeyeceğim. Ve hatta değiştireceğim. Aynı resim koyayım yine. Şöyle hop dur. Ha. Bu olsun. Burada kaydete basıyorsunuz ve tık. Artık çıkabilirsiniz. Kapağı değişti gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videodan sonra bir de şu kart ve tasolarımı tanıtacağım. Yarın videosu gelecek. Tanıtacağım. Yarın geliyor video yani. Video yarın yayınlayacağım. Evet. Bu fotoğrafı da internetten taslakladım. Ve arkadaşlar internette lisanslanabilir diye fotoğraflar var üstünde yazan. Onlar paralı bu arada arkadaşlar. Sakın onları indirmeyin. İndireceksiniz de sahibinden izin alın. Çünkü onlar paralı fotoğraflar. Yani para vermeniz lazım sahibine. Ben onlardan asla indirmem. Başıma bela falan alırım diye. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.